Arkadaşlar bu sefer birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar jeton. Şimdi çıkışa basıyoruz. 46 kupa vay. İki kadememiz açıldı. Şimdi ben bunları biriktireceğim arkadaşlar. Şunlardan bir görevlerimize bakalım. Vay. Şöyle şu var arkadaşlar. Hemen yapalım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hep tekrar oynaya basacağım arkadaşlar. İşte birinci elimiz başlıyor Brawl Stars'ta. Evet. Yan hesabımdayım arkadaşlar. Yani hesabımı sıfırladım diye düşünmeyin. Niye sen dili hesabı sıfırlayayım? Hay! Siz kaşındınız lan. Hayya! Es! <laughs> Ben bir şey yapmadım. Ne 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 S S pata. Olmadı ya. Yapmak istiyorum. Sedir sen ne yapıyorsun? Ben senin. Bak Sedir. Allah'ım ben de atıyorum. Var mı? 4 nokta gol attı. Hayır ben sizin oynayışınızın ya. S S Pata. Maçımızın ikinci dakikasındayız sevgili dinleyiciler. 4 nokta top aldı. Mükemmel bir çalımla El Primo'yu unutamayacağı bir posta veriyor. Hayır, Colt silah getirdi. Yani Shelly de pompalı tüfek getirmiş. Ona şaşırmıyorsunuz da buna mı şaşırıyorsunuz dedi sevgili dinleyiciler. Evet orada top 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 S S Pata yaptım. Evet yaptım. Son saniye golünü hep Burak atıyor. Evet Colt da evet dedi. Bull hayır diyor.
Prosto talk. Tak. E senin kostümlü müydün ten? Senin totemün mü ba? İlk golü nedense bizimkiler atamıyor. Lan! 15 kişiye saldırdım. Herkese vurdum, ölmedi. Plosiko! Nasıl bir isim bu? Pol SK'yi. Nasıl? İsim önemsiz sanıyorsunuz ama arkadaşlar, isim Brawl Stars'ta bayağı bir önemli. Allah. Bir de top. Top Pro'da. Top Kral'da. Evet. Ben sizin nabadınıza yapayım. Öf be, öf. Ne oldu, ekranım dondu ya. Adamın 1080 canı vardı. Ben de 1080 vurdum. Üs üs pat. <gasps> Sen niye geliyorsun? Ne güzel golü olacaktı. Neyinize etmiyor bir birlik. Bakın 15 saniye kaldı. Gol atarsanız gerçek hayatta gelirim yanınıza. SDR. Bak sen az önce AFK kalmıştın. Sana çok kızmıştım. Zaten her yeri kırdık. Sadece birkaç yer kırıldı. Selamun aleyküm. <gasps> Aleyküm selam dedi la bana. Şşş. Evet. Bugünkü yenilmemizin sonuna gelemedik. Ha, tamam. Şimdi tek hesaplaşma şov.
Başladık. Nereye kaçıyorsun acaba? Nereye kaçıyorsun? Bu haritayı ben çok seviyorum arkadaşlar. Umarım hep bu harita kalır. Sen niye bana vuruyorsun? Ona vursana. Bak vallahi. Es ispata. Ayıp senin yaptığın Colt. Şunları bir alalım. Bir seviye Ren. Uf, uf. Orada olduğumu sanıyor. Ah, kafama vurdu bir de. <laughs> Bir tane böyle şaplatsam. Bir tane. Bir tane daha. Bir tane daha gidemedi. Sen ne yapıyorsun acaba? Gitmiş biri üstüme atlıyor. İkinci elimiz başlıyor. Eskiden burada Poco vardı. Ama o elde o beni öldürmüştü galiba. Ben şunu AFK kişileri çok severim. AFK kalınca donuyorlar. S Esparta. Gel bakalım, gel, gel, gel. Gel kuzum gel. Bir sarıl.
Rico. Kulağım beni yanıltmıyorsa Rico. Yanıltmamış. Selam. Beni görünce şoka uğradı. Pata. Bence 100 jeton vermeleri lazım. Sadece ben mi giriyorum mu? Arkadaşlar bu son elimiz, kapatıyoruz. Kahve kapatır gibi adamlara anons verdim lan. Yük ya yük ya ay yükleri alayım şuradan. Şuradan bir tane daha. Bana can verdi. Ama benim canım full. Ah. Şaplatma. Benim günah gitti kızım. Gitmedi. Ember istiyorsun. İnşallah Ember çıkmaz. Kısa kutu açılımı başlıyor. Bir şey çıkmadı. Şundan da alalım. Bundan çıksın be abi. Arkadaşlar bugün videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.